Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten korusun ve muhafaza eylesin. Cihan iyice şah eder, kalpler üzere mah eder, vaslı Allah eder, la ilahe illallah. Kalbinden siler pası, pak olur, hak yola sürerse nasıl? Cihan iyice şah eder, kalpler üzere. Nefsiyle ispat olur, kadı hazat olur, basi nezat olur, la ilahe illallah. Zikreyle her nefeste çağır Allah'ı sesle, can bülbülü kafeste, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ehlullah'ın yolları tevhid olur dilleri, hep gider halleri, la ilahe illallah. Gel zikreyle bel koşan, fani dünyadır insan, şun gider bundan gelen, la ilahe illallah. Leylü neharde anı, akit gözünden kanı, hakka eyle ikanı, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Zikre sen adet verme, sakının ezde kalma, garif ol kendin bilme, la ilahe illallah. Bildir ol irfanı, budur alemin canı, bildir asıl imanı, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Maksuduna erdirir, mabudunu bildirir, gönlün hakka döndürür. La ilahe illallah. Bildir ol irfanı, budur alemin canı, bildir asıl imanı. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Hallede görsen anı, tuttuğun yolu tanı, buldurandır şubanı. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Nizedir zikrin nuru, la mevcudu süruru, illa budur huzuru. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Zikredir zikrin nuru, la mevcudu suru, illa budur huzuru. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Arif sen ar eyleme, la ilahe illallah, yerini nar eyleme, Muhammed Resulullah. Ne güzel söylemiş şair. Arif sen diyor ar eyleme, yar, yerini nar eyleme. Zikre gele gel sübhanı, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Derman ararsan derde, zikret hakkı her yerde, kalmaz arada perde, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Kur'an ile bitir işin, hem sadıklar dildaşın, çal yerden yere başın, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Zikriyle gam def olur, izabı küfür ref olur, cismü zana nef olur, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Hakkın bize ihsanı, diledir dinle anı. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Eymen hoş geldin. Hesap al, hoş geldin. İsimleri tek tek okuyamayacağım. Herhal dur bakayım.
Tamam, fazla işim yokmuş. Gerek. Çarkı Ayaz hoş geldin. Aleykümselam. Hakkın bize ihsanı, diledir dinle anı, dertlerin dermanı, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Berru bahirdir seyri edersin sen hayri, bir bil yok andan gayri, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Nuru dilinde söyle, can revzana nur eyle, hakkı ile huzur eyle, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Arkadaşlar cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şükrü Buğdaycı hoş geldin. Habibi Hak'tan öğren kimya hoş. Ne dem ne kim ederse verir rıza hoş. Ne diye bak İbrahim Hakkı Efendi. Habibi Hak'tan öğren kimya hoş diye. Ne kim ederse verir rızası hoş. Ne güzel yazmış ya. Şükrü Buğdaycı, en güzelini sen konuş gel. Seni davet edelim buraya. Biz konuşmasını bilmiyoruz, sen konuş. Ben sadece dilimin döndüğü kadarını söylüyorum. Geri kalanı sen söyle. Aleykümselam Şarkıcı Ayaz. Yok, Şükrü Buğdaycı. Gelecek kalbine hüznü, elem, gam, çek an sen sana bil aşina hoş.
Misafirdir gam etme İzzet ana kim, gide senden hüdaya yer bela hoş. Hüzül eyler hayattır kalbe haktan, kabul etme cümleye de merhaba hoş. Seni gam görmesin illaki handan, sakın reddetme derdi bil deva hoş. Cefadan kaçma, namert olma hakkı, cefadan merdi hak bulmuş sefadan hoş. Arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Estağfurullah, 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 el azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyul kayyum la etûbü ileyh. Bismillahirrahmanirrahim. Hak dine meylederek yüzümüzü göklere, yeri yaratan Allah'a çevirdim. Bu müşriklerden değilim. Elhamdülillah. Şüphesiz ki bizim namazımızı, ibadetlerimizin hayatı ve ölümün alemlerin Rabbi Allah'ın olan Allah'a aittir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Biz de onunla emrolunduk ve Müslümanlardan Müslümanlardanız elhamdülillah. Ey Allah'ım, Melik ancak sensin, senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen benim kalbimsin, ben de senin kulunum. Nefsime zulmettim, günahlarımızı da itiraf eyledik. Bütün günahlarımızı bizler bağışla. Çünkü günahlarımızı senden başka affedecek kimse yok, yoktur. Bizleri ahlakın en güzeline hidayet buyur. Onun en güzeline senden başka ulaştıracak da yok. Kötü ahlakı bizlerden defeyle, onu senden başka def edecek de yoktur. Senin emrine tekrar tekrar icabet ederek dinine tekrar tekrar tabi olurum, oluruz. Bütün hayırlarda hayırlar senin kudretin elindedir. Şer de sana aittir.
Şer de sana ait değildir. Varlığın seninledir. Onur da sende nihayet bulur. Mübareksin, yücesin. Senden mağfiret dileriz. Sana tövbe ederiz Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Taksiratlarımızı bağışla. Bizleri her iki cihanda da, dünya ve ahirette de koru ve muhafaza eyle. Önümüzde bulunan engelleri kalkmasını nasip eyle. Önümüzde bulunan çukurların yok olmasını nasip eyle. Bizleri doğruluktan ayırma, hayırlara vesileyle, geleceğimizi hayırlara vesileyle, evlatlarımızı İslam dini üzerine yaşamalarını, İslam'a hizmet etmelerini nasip eyle. İslam dini üzerine yaşamalarını nasip ve müyesser eyle. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.